Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Nijer ziyaretinin gündeminde terörle mücadele, eğitim, enerji, sağlık, ticaret, güvenlik, savunma dahil birçok konu vardı. İkili ilişkilerin kuvvetlendiği bu dönemde Türkiye ile Nijer arasındaki petrol ve doğalgaz alanında işbirliğini öngören niyet beyanı imzalandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Bakan Alparslan Bayraktar, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le Nijer'de görüşmeler gerçekleştirdi. Bakanlar ilk olarak Nijer Başbakanı Ali Mahamane Lamine Zeyne ile çalışma toplantısında bir araya geldi. Bakan Bayraktar görüşmenin ardından Nijer Maden Bakanı, Petrol ve Enerji Bakanı ile toplantılar gerçekleştirdi. Türkiye heyeti daha sonra Nijer Devlet Başkanı Abdurrahmane Tchiani ile görüşme gerçekleştirdi. Bakan Bayraktar, petrol ve doğalgaz başlığında işbirliğini öngören petrol ve doğalgaz alanında işbirliğine ilişkin niyet beyanını imzaladı. Anlaşmayla Türk şirketlerinin desteklenmesi ve teşvik edilmesi hedefleniyor. İmzalanan beyanla iki ülkenin ilgili kurum ve şirketleri arasında diyaloğun artırılması planlanıyor. Bu kapsamda Nijer'de yer alan petrol ve doğalgaz sahalarının geliştirilmesinde Türk şirketlerinin desteklenmesi ve teşvik edilmesi hedefleniyor. Planlanan çalışmalar belirli bir takvim içerisinde sürdürülecek. Bakan Fidan, Nijer ziyaretinde terörle mücadele, eğitim, enerji, sağlık, ticaret, güvenlik, savunma gibi birçok konuyu görüştüklerini belirterek, Somali'de yaptığımız gibi Nijer'de de terörle mücadele çerçevesinde savunma sanayini ve istihbarat kapasitesini ilerletmek için neler yapılabileceği hususunu ele aldık dedi. Bakan Fidan, Türkiye'nin Afrika kıtasındaki varlığını güçlendirmek ve ilişkileri daha da derinleştirmek amacıyla çalışmalar yürüttüklerini belirtti. Açıklamada Türkiye'nin Afrika'daki büyükelçilik sayısının kırk dört olduğuna dikkat çekildi. Bakan Fidan, terörle mücadele konusunda Türkiye'nin tecrübelerini paylaşma politikasını vurgulayarak Sahel bölgesindeki istikrarsızlıkla mücadelede işbirliği yapmanın önemine değindi. Nijer ziyaretinin her iki ülke için olumlu sonuçlar doğurmasını umduğunu belirten Bakan Fidan, yapılan anlaşmaların hayata geçirilmesi için gereken adımların atılacağını sözlerine ekledi.